Arkadaşlar bugün ne oynuyorum bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Arkadaşlar nedense. Arkadaşlar azıcık değil, çok kasıldım. <laughs> Çok kasıldım diyecektim. Demedim. Acaba niye? Benim param bayağı bir o fazla, oha şu an. Bayağı bir fazla yani. Açtım. Ben bunu açacaktım. Aldım gitti. Yönetici ısrarla açamadım. Para gitti. Para bitti. Hemen evet. Çok güzel yönetici aldım. Bunu da yöneticisi aldım onu da. Ya benim amacım bunların 3 tane yapmak hepsini. Hepsini 3 tane yapacağım. Yapamayacağımı biliyorum da. Niye deniyorsun? Bunu bir yükselteyim. Yükselt. Yeter bu kadar. Bak şimdi dolduramayacak. Ben bunu biliyorum. Doldurdu. Buna 100 gerek. Bunu 100 yapacağım ben. Ben bunu 100 yapacağım. Diyorum ki 100 bunu yapacağım. Bunu 100 yapacağım. Yapacağım dedim, yapacağım ben. Bunlar da biraz fazla aslında. 2 tane var ama 3 tane gerekiyor da. Şimdi bak. Yetmeyecek belli ki. Yetmedi. Yetme. Daha fazla. Daha fazla <coughs> gerekiyor buna ya. Dur. Hadi. 10 oldu. Ay 10 olmadı, 100 oldu. Bunu da 100 yaptım. Çok iyi. İyi. Çok iyi. Hem de çok iyi. 4. Bunu 5. Bunu 5. Çok güzel oldu. Bayağı bir iyi oldu yani.
Hala yetmiyor ya. Daha fazla gerekiyor buna. Arkadaşlar ben bununla çok uğraştım. Video dışında da ben kasıldım. Size söyleyeyim. Bak hepsini bu alıyor. En alttaki çok şey. Para alıyor. Ya benim burada işim yok, niye gittim? Ne? Nereden gidiliyordu? Nereden gidiliyordu? Buradan mıydı? Buradan değildi. Yok, reklam izlemeyeceğim. Oyuna geldim. Süper yöneticisi al. Paralımız. Almıyorum. Beş arkadaş ekle. Ne oluyor ya? Hayırdır? Benim aradığım şey nerede ya? Kullanayım. Kullanmışım ben bunları. Oha. 3 tane oldu bunlar. Ben bunu 2 yapmaya çalışıyorum. Asansör. 2 yapınca bayağı bir pro olacak. Bu belli ki. Şunu kullanamıyorum. Şunu 50 yapacağım. 34 oldu. Seni 50 yapacağım bak. Seni de 50 yapacağım. Of. Bu daha az para veriyorum. Çünkü bu daha önce açıldı. Onun için de böyle. Yes. Çok iyi. Bunu da 3 yapacağım. Ay 50. Bunu da 50 yapacağım. Çok güzel olacak.
<coughs> Yalnız ben bunları 3 yaptım ya. Çok şey ya. Ha, ben bunu alacağım. Hem bunu alacaktım. Al. Böyleymiş ya. Bunları bu az geldi. Bunu yükseltmeliyim. Bunlardan hep daha fazla olacak bu. Tamam. Ben reklamlarda bunun hep 2 tane olduğunu görüyordum. Oy. Bari bunlardan yükseltmem gerek. Artık bunların 4 olması gerek. Kim yiyor da? Bunların da seviyesini yükselttim. Çok az getiriyor artık. Ya ben ne yaptım? Bunu 3 yapacağım. Sonra bunu yapacağım. Bunu yapamayacağım belki. Bir şeylere bakıyorum. Bulamıyorum. Hayır ya, bulamıyorum. Ben az önce bunu mu girdim? Evet, bunu. Bunu el yapacağım. Yapamıyorum. 50 yapamıyorum. 50 bir türlü olmuyor. Bunu 50 yapana kadar videoyu bitirmeyeceğim. Hatta bunu 100 yapana kadar. Ama bunu çok kolay. Hemen 100 yapayım en iyisi. Dur. 100. <laughs> Bunu yapması kolay ya. Yoksa Kolay olmaz. 4 oldu bu. Bunu da 4 yapacağım şimdi. Tabii öyle yapmayacağım. Ben bununla bunu 3 yapana kadar buradan gitmeyeceğim. 46 oldu. Arkadaşlar bu arada gideceğim. Tek bunu yapacağım. Bunu şey yapacağım. Oo ya artık iyi alacağım. İyi alacağım parayı da artık ben de. Daha iyi alacağım. Hayır hayır. Ezilmek istemiyorum. 48 oldu. Bunu 50 yapacağım. Hayır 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 hayır. 48 oldu. 50 yapacağım. Diğer bölümde de bunu 22 yapmam. Bunu daha da yükseltirim. Video dışında zaten ben kasılacağım. Siz görmeden ben neler yapacağım. Neler yapacağım neler. Parayı biriktirip yapacağım. Çok fena şeyler yapacağım ben. Parayı biriktireceğim. Efsane şeyler yapacağım. Efsane. Arkadaşlar canlı yayın açamıyorum. 50 abonem yok. 50 abone olursanız canlı yayın açsam heh, olmaz mı? <laughs> Açacağım da 50 abone olunca. 50 aboneye özel canlı yayın. 100 aboneye özel de aç. Aslında 100 aboneye daha iyi olur. 100 aboneye özel canlı yayın yapsam. Ya. İyi olur mu? 100 abone ama fazla ya. Bana o bile fazla. Gerçek YouTuber'lar zaten satın alıyor aboneye. Aboneyi satın alıyor. 10.000 abone satın alıyorlar. Parayla. 10.000 abone plaket geliyor. Ben tabii ki de yapmam. Ben öyle bir insan değilim. Ben öyle yapacağım. Yapmam tabii ki de. Reklam niye çıktı? Ben reklam izlemek istemiyorum. Reklamlı bir şey de almadım. Oyunda normalde çıkmıyor. Neden çıktı? 50 yaptım. Arkadaşlar hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Ve görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.